Şu anda Örtülüpınar Mahallesi'ndeyiz. Şehrimizin her yerinde altyapı ile ilgili çalışmalar hızla devam ediyor. Şimdi çok ciddi anlamda sıkıntı vardı. Eleştiri de vardı. Muhtarım da sürekli geliyordu. Başkanım.
Bıktırdım, bıktırdım.
Muhtarım da bıktırdı bizi. Ama tabii biz işin aslı şöyle bir şey var. Yani zaman zaman sahayı gezdiğimde bu bölgede yaşayan vatandaşlarla karşılaşıyordum. Altyapı sorununu dile getiriyorlardı. Biz de hemen bu seneki yatırımımızı aldık. İnşallah burada altyapıyı çözmüş olacağız.
Yaptığınız hizmetten çok teşekkür
Yok, Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Ablacığım, duanızı eksik etmeyin.
Çalışmalarınızı vallahi hayranlıkla izliyoruz. Gerçekten çok güzel. Bizim normalde belediye başkanlarımız 5 yıl süremiz var. 3-4 yıl yatıyorlar, son bir yıl çalışıyorlar. Siz geldiğimiz günden beri çalışıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Sahada bir belediye başkanı görmemiş. Temel mesele bu. Buradaki borular da asbestliydi. Bak o borular iptal. Sağlığa uygun değildi. Yeni bir hat buraya döşüyoruz. Bittiği zaman inşallah daha burada sorun kalmayacak. Altyapı sorunuz.